Özledik birlikte dinlemeyi, ruhumuzun derinliklerinden geleni hünerle anlatmayı. Salonlar sessiz, sahneler boş, koltuklar mahzun, perdeler kapalı. Salgının ağır koşullarında umudu, birliği, beraberliği aşılamak yine kültür ve sanat dünyasına düştü. Sınırların kapandığı bir dönemde kültürler arası etkileşimle insanlar birbirine bağlandı ve bir kez daha gördük ki sanat hayattı. Sanat umuttu. Sanat birlik ve beraberliğin teminatıydı. Yeni dönemde kültür ve sanatın üreticileri toplumsal iyileşmenin baş aktörleri olacak. İyi ki sanat var. İyi ki kültür var.
Kıymetli hemşehrilerim, şehrimizi fiziki olarak kalkındırsak bile insana, kültüre, sanata ve eğitime yatırım yapmadığımız zaman fiziki çalışmalarımızın hiçbir anlamı olmaz. Bu çerçevede çalışmalarımızı yapma gayreti içindeyiz. Tüm emeğimiz ve gayretimiz daha güzel bir Sultanbeyli için. Yunus Emre Kültür Sanat Sezonumuz hayırlı olsun.